Efendim merhabalar. Öncelikle Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı mübarek olsun. Torunlarım geldi, dediler ki hocam sen tekrar konuş, alem dinlesin, söylediklerinden ders çıkarsın, uygulasın ki bir an önce biz de bu koronavirüs belasından kurtulalım. Ee, ben de dedim çorbada benim de tuzum bulunsun, elimi taşım altına soktum. Torunlarımı topladım, gelin hele iki hasbihal edelim. Selamun aleyküm torunlarım.
Aleykümselam hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a hamdolsun hocam. Sizler de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Hadi Allah'a emanet olun. Efendim Ramazan demişken bizim Akşehir eşrafından Ramazan Efendi her cami çıkışında hocam bir akşam da bize iftara buyurun, bizim soframızı şenlendirin der durur. Biz de hanımla birlikte davete icabet sünnettir dedik. Bir akşam kalktık, Ramazan Efendi'nin konağına doğru yürümeye başladık. Köşeyi döndük, bir baktım ki Ramazan Efendi camda Akşehir sokaklarına doğru şöyle bakıyor. Ve bizi görür görmez hemen camdan içeriye çekildi.
Ve biz konağın kapısına gittik. Kapıyı hafifçe tıkladık ve kapıyı kahya açtı. Oo hocam, aman hocam, canım hocam, hoş geldin. Hoş geldin de Ramazan Efendi evde yok der. Ha, aynı efendisinin dediği gibi. E o kadar yol gelmişiz. Ona mı üzülürsün? Ramazan Efendi evde yok dedirttiğine mi üzülürsün? Hanıma mahcup olduğuma mı üzülürsün? Ramazan Efendi'nin yaptığı bu işe çok öfkelenmiştim. Ve buraya kadar gelmişken Ramazan Efendi'ye bir çift laf söylemeden gitmek de olmazdı. Kahyasına dedim ki bir daha Ramazan Efendi'ne söyle, bir yerlere giderken başını da camda unutmasın. Efendim, Ramazan ayı birliğin, beraberliğin, bolluğun, kardeşliğin en güzel yaşandığı aydır. Onun için ben de şimdi Akşehir Gölü'ne geldim. Birliğimizin, beraberliğimizin ve kardeşliğimizin hiç bozulmaması ve eksilmemesi için göle yoğurt mayalıyorum. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkması kısıtlanan altmış beş yaş üstü torunlarım. Sözüm öncelikle sizedir. Hayatta razı olacağımız çok şey vardır. İnsan eşinden, evladından, torunundan, hayatta kimsesi olmayan da komşusundan, dostundan razı olur. Bizler de hayatımızda razı olacağımız insanlarla birlikte güzel bir hayat, güzel bir dünya yaşamak için, iftar sofralarımızı bereketlendirmek için evde kalacağız. Evde kal Akşehir, evde kal Türkiye. Rabbim Ramazanımızı bereketli kılsın. Hadi Allah'a emanet olun.